Herkese merhabalar. Uzun zamandır tarif paylaşmıyordum. Şimdi reyhan şerbetiyle geri dönüyorum. Öncelikle reyhanımızı alıyoruz. Önce bakıyoruz güzel mi diye. Daha sonrasında ben bunları yıkayacağım. Yıkadıktan sonra da e, ayıklayacağım. Şu an suda foşur foşur yıkıyorum. Gördüğünüz gibi bol suyla yıkıyorum. Sonra annem ayıklıyor. Teşekkür ediyorum ona da. Sonra reyhanlarımızı tencereye alıyoruz. Üzerine birazcık karanfil ekliyorum ben birkaç tane. Sonrasında bir tane çubuk tarçın ekliyorum. Çok fazla tarçın olmasın diye. Üzerine limon suyumu güzelce döküyorum. Arkasına şekerimi ekliyorum mutlaka. Sonrasında gördüğünüz gibi tüm malzemeler bir tencerede hazır bir şekilde. Üzerine sıcak su koyacağım için onu ben yapamıyorum. Annem üzerine sıcak suyu ekliyor. Bütün malzemeleri karıştırıp demlenmeye bırakıyor. Tabii o esnada benim de demlenmem gerekiyor ve gidip hemen uyuyorum. Biraz dinleniyorum. Yoruldum çünkü. Uyandığımda şerbetimiz hazır. Çok tatlı bir şerbet oldu. Rengi çok güzel. Afiyet olsun.